Hepinize varsa yepyeni videolarda karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabletim ekranı gitti arkadaşlar. Yere düştü. Ekranı gitti. Ve gördüğünüz gibi şöyle yarısı yok. Yani Brawl Stars denedim birkaç el, olmuyor, oynanmıyor. Zaten Boom Beach'e başlayacaktım. Videoları yok izlenir diye. Mecburen şimdi Boom Beach'i tek çekebileceğim. Bu arada böyle olması videoyu etkiler mi? Video gelmesini ben etkileyebilir. Çünkü cihazım yok. Bir annemin telefonu var. Onda da oyun yok. Tepki videoları çekeriz onda en fazla. Onda yapamayız belki. Abim telefonu var. Belki oradan oyun videosu çekerim biraz. Onun dışında sadece Boom Beach videoları gelecek. Yapacak bir şey yok. Belki yeni tablet alırız yarın. Tabii kesin değil. Ama video gelmesini etkiler mi? Etkilemez ama sadece Boom Beach'i ve bulabildiğim oyunlar oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Üzücü bir haber. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.